U S B ile çalışan e, spot yapımımız. Evde arızalı e, ışıldaklarımız olsun, e, bunlardan e, tamir olmayan ışıldaklar olsun, bunlardan söktüğümüz veya kendi imal edebileceğimiz e, şu şekilde bir panelle, ledli panelle bir U S B e, kablosu lehimliyoruz. Kırmızı olan e, kablomuzu artı olan e, panelimizdeki artı kısma lehimliyoruz. Siyah olan kablomuzu da paneldeki eksi kısma e, lehimliyoruz. Biraz önce yapmış olduğumuz powerbank modülüyle e, bu spotumuzu deniyoruz. Siz de böyle bir modül yaparak e, powerbank'ınızla kampta, piknikte kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi powerbank modülümüzle ışığı kapatalım, daha rahat görün. Powerbank modülümüzle powerbank'la çalıştırabileceğiniz veya U S B'nin olduğu herhangi bir yerde çalıştırabileceğiniz bir tane spot ışığımız, ışıldak niyetine kullanabiliriz.